Her adet düzensizliği polikistik over midir?
Kesinlikle değildir. Şimdi polikistik over sendromu dediğimiz doğuştan gelen bir rahatsızlık, bir düzensizlik diyebiliriz buna. Bir hastalık değil aslında ama doğuştan geldiği için ömür boyu bizimle beraber devam ediyor. Polikistik over sendromunda kısaca bahsetmek istersek orada insülin direncinin temelde yattığı hormonal bir düzensizlik, yumurtlama bozukluğu, dolayısıyla adet bozukluğu ile giden bir sendrom. Ama her adet bozukluğu polikistik over değildir. O yüzden bunun ayırdına varmak için mutlaka muayene olmanız gerekiyor. Polikistik over sendromlu kadınların en sık rahatsız olduğu adet bozukluğu geç adet olma, seyrek adet olma, bazen ay atlayabiliyor, bazen iki üç ay atlayabiliyor veya kırk günden uzun süren adetler olabiliyor. Biz burada hem ultrasonla muayenesini yapıyoruz, hem kan testlerini yapıyoruz, değerlendirmesini yapıyoruz, hem de hikayesini alıyoruz. Dolayısıyla biz polikistik over sendromu mu değil mi ancak bu şekilde tanısını koyabiliyoruz. Dediğim gibi her adet bozukluğu polikistik over sendromu değildir. Mutlaka muayene olmanızda fayda var.